Ne oldu? Bir şey olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu bölümün, bu oyunun ikisini çekiyorum. Korkudan bırakmıştım. Demiştim işte geleceğim, kaldığım yere gelirim, devam ederim oradan diye. Geldim buraya. Şimdi devam edeceğim. Bölüm ikiden. Bölüm iki olacak bu bölüm. Oyun aşırı korkunç. Çok çok fazla korkunç, benim tüylerimi diken diken ediyor. Bakalım. Devam edeceğim şimdi. Videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her akşam da Kick'te yayındayım. Hepinizi bekliyorum. Şimdi oyunumuza geçelim. Başlıyorum o zaman. Başladım. Başladım. Ne dedi? Kitaplık diyor. Kitaplık aşağıda mı? Nerede? Nerede kitaplık? Yine mi? Nereye? Bura değil. Dur bir. Yine korku geldi içime. Ee, kitaplık. Kitaplık nerede? Allah'ım nereden gideceğim? Ama yani şu sesler. Kurban oldum yani. Şu sesi azalt ya. Buradan mı gideceğim? Nereden gideceğim la ben? Aha. Kitaplık bu değil mi? Aldım. Ah, ah. Nereye açıldı? Neresi açıldı lan? Ah! Ah! Allah'ım. Nereden gideceğim? Başım ağrıdı, yemin ederim başım ağrıdı. Ah! Kitaba. Allah'ım. Yine mi buradan? Kağıt gitmiş. Heh. Aldım. Aldım. Ah! Sen ne yapıyorsun lan? Bu ne? Alice, Mom, E, Jacob. Allah'ım tüylerim diken diken oluyor şöyle. Var ya şöyle görünce. Yemin.
Dur. Dur Allah'ın aşkına dur. Ne yapacağım? Bunu alayım mı? Alamıyorum. Tamam, oraya geri gideyim. Oraya sakince geri gideyim mi? Sakince, sakince. Önüme bir şey çıkmasın. Sakin. Sakin. Ne oluyor? Ne oluyor? Tamam. Geldim. Ah, dur. Dur. Kapıma bura... Ah, ne oldu? Ne oldu? Dur. Ah, geçtik. Chapter beşteyiz. Chapter beş. Oh. Yine bu gazete. Kaset nerede? Bu ne? Kapıya kilit vurmuşlar. Ne yapacağım? Aa, sandalye. Ah! Sandalyeyi niye aldık lan? Aha. Ah ah! Buraya gelmiş. Oğlum tipe bak şunun. Allah'ın aşkına şunun tipe bir bak ya. Şuna bir fokus atsana reis. Oğlum bu ne? Buna Allah aşkına bunu çıkardığı sese bak şunun. Tamam. Soktum. Televizyonu kapadım lan. Chapter altı. Proof of Death. Ananı, bu ne oğlum? Bu ne lan? Benim yine yarrağı yedik. Yemin ederim. Bunlar ne oğlum böyle? Ölüler götü başı parçalanmış. Şuna bak. Göt baş gitmiş anasını satayım. Ve ağzının içine fare giriyor. Bu nasıl? Şuna bakayım bir de. Oğlum bu daha perişan halde lan. Fareye bak fareye. Yüzü zaten gözükmüyor. Şu yara bereye bak. Burada kapalı. Ah, o ne? Orada bir şey var. O ne lan? Bir şey var orada. Tamam, sakin. Kamera gitmesin öyle. Kamera öyle gidince çünkü bokluk çıkıyor.
Yürü. Allah'ım. Allah'ım. Ne yapacağım? Ne yapacağım oğlum? Buraya gelmiş. Ee, kapıyı açamıyorum. O zinciri açamıyorum. Burada da bir şey var. Onu gördüm. Orada biri var. Aha. Al. Hah. Aldım. Sanki biraz daha karanlık oldu. Tamam. Ee, bunu mu keseceğim? Demir keser. Testere! Testere! Ah! Allah'ım. I need a key. Ay senin anahtarına ben var ya, anahtarına senin ya. Of of. Kes. I can open the store with a bolt cutter. Hem anahtar bulacağım hem cutter bulacağım, öyle mi kanka? Tamam yürü. Sakin ol. Buraya geçemiyorum. Ee, kasayı mı açacağım? Kasa. Need to find the password. Ya sen ne diyorsun am? Ne pasaportu? Şifre ne? üç. üç. üç tamam mı? Bak üç. Ee, başka nerede yazıyor? üç. üç. üç C üç B üç C üç B E. Şu seslere bir bak, gözünü seveyim. Şu seslere bir bak. Ah. Aha. D beş. D beş tamam. C C üç üç beş C B D A A kaldı bir tek A. Bir tek A kaldı. A. A nerede? A kaldı sadece.
En son beş miydi? beş miydi en sonuncusu? beş. Tamam. beş. üç, üç, beş. Bir tek A kaldı. üç, üç, beş. Aklında tut. üç, üç, beş. iki, üç, üç, beş. Yok abi, onu görmeden, onu görmeden beni salmayacak büyük ihtimalle. Onu görmem lazım. Onu görmem lazım. Göremiyorum ama. Göremiyorum yani. Ah, ah! Bu tip ne? dört. dört, üç, üç, beş. dört, üç, üç, beş. dört, üç, üç, beş. dört, üç, üç, beş. Telefon çaldı. Geldim. dört, üç, üç, beş. Hop. E. Ha, kasayı açtık lan, doğru. Kasa. Tamam. O ses ne? Arkamda bir şey mi var benim? Arkamda bir şey mi var? Dear, I can't like this anymore. I want to get a divorce and sell the house. My torment has become unbearable and I need freedom. Please. Ne diyorsun? Bu ne? Anam. Anahtarı verdi bize. Anahtarı verdi. Tamam, çık abi. Dur. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Ben... Gittiler. Balta da gitti. Ama burayı anahtarla açamıyorum. Ee, burayı mı açacağım anahtarla? Tamam, aç. Aç. Aç gir. Allah aşkına. Bölümü geçeyim ne olur. Oh. Yine stres oldum çok fena. Aç abi. Yine uzun bir koridor. Yine uzun bir koridor. Yine uzunca bir koridor. Yırt, yırt. Gir, gir. Kapıyı. Ne oldu?
Ne oldu? Değişmiş burası. Dear dear mom and dad were fighting again today. Today bugün bugün mü? Bugün tekrar kavga mı ettiler diyor. Ah! Bu ne? Allah'ım. Bu ne? Allah. Oğlum bu ne? Tipe bak. Ne yapacağım? Bantı mı alayım? Müzik kutusu. Sese bak Allah'ım. Aha buldum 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 buldum. Al bunu. Aldık. Tamam. Kapıya mı bir şey yapacağım? Kapıya bir şey yapamıyorum ama. Kapıya hiçbir şey yapamıyorum. beş. Ne? beş. Ne beş? Buraya sürünmüş. Allah'ın aşkına şu seslere bir bak ya. Şu seslere bir bak. Buradan mı? Ah. Ne oldu? Ne oldu? Ah! Ah! Amına koyayım senin ben. Oğlum. Abi sürekli korku veriyor. Sürekli korku veriyor. Sürekli korku veriyor. Geldim. Şimdi orayı mı açacağım? Burayı kapamış. Burayı kapamış. Aç şurayı. Tamam, aç burayı. Aç burayı. Allah. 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 Al. Al bunu. Alıyor musun? Tamam, bunu aldık. Ee, başka bir şey. Bunu sen neden elinden bırakıyorsun? Ben geçen bölüm almıştım ya bunu. Şimdi oradaki kapıyı mı açacağım? Evet. Oraya gitmem lazım. Evet. Oraya gitmem lazım. Oraya gitmem lazım. Sakince. Sakince oraya gideceğim. Bir şey olmadı. Sen nesin? Ne oldu?
Ah! Ah! Ne oldu? Dur. Dur Allah aşkına dur. Dur, sakin ol. Sakin ol. Ah, eliyle gösteriyor. Aç. Şu bölümü geçebilir miyim? Allah aşkına şu bölümü geçebilir miyim? Aa, balta. Ne oldu? Baltayı alıyor da baltayla bir iş yapamıyor ki bu. Baltayla bir iş yapamıyor. Ah, ah, dur. Dur. Dur ne olur dur. Dur. Dur, o sesler ne? Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Buraya mı? Buraya mı gideyim? Yok, bura değil. Aşağı mı ineceğim? Şunu mu, şunu mu kıracağım? Ne yapacağım? Ah! Yine burada. Yine burada. Arkasını dönmüş, yine bize bakıyor. Vurup kıra... Vuramam mı? Gözleri kapandı lan. Ah! Dur. Dur ne olur. Ne oluyor? Loading. Abi save attı. Ben ben kapatacağım buradan. Kapatacağım. Şunu, şunu takayım. Şunu takayım. Bu ne lan? Direkt başladı. Direkt başladı ya direkt. Ah! Ne? Ne oldu? Bunu alıyor. Aldım. Gitti. Gitti. Evet, koşuyor şu an. Tamam. Ee, tamam. Ben burada kapatayım. Oh. Hani arkadaşlar ben böyle oyunları, hele bu tarz oyunları tek seferde bitirmem mümkün değil. Yani mümkün değil. Eğer diyorsanız ki hani tek seferde bitir, o zaman video uzun sürer. Ama bitir diyorsanız tek seferde bitirmeye çalışırım. Yorumlarda belirtin bunu. Sizin de e, önerdiğiniz korku oyunları ya da herhangi bir oyun varsa oynarım. Şu ana kadar full korku çektim. Büyük ihtimal hani şu an çok yorum gelmediği için korkuya devam edeceğim. Ama hani yorumlar gelmeye başladığında siz de fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Fikirleri açayım yani. Önerdiğiniz bir oyun olursa onları da oynarım. Ben burada kapatayım. Buraya kadar gelip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu tarz serilerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Kanala da abone olun lütfen. O zaman diğer korku oyunlarında görüşmek üzere. Her akşam da Kick'te yayındayım. Hepinizi bekliyorum. Okey. Öpüldünüz. Bay bay.